Bugünkü konumuz ihmal ve istismar. Sosyal medyada ve haberlerde çokça cinsel ve fiziksel istismar konusunu duyar olduk. Ama bununla birlikte duygusal istismar ve ihmal de bir o kadar önemli ve dikkat edilmesi gereken bir konu. Bu videomda ihmal ve istismarın ne demek olduğunu, hangi davranışların e, ihmal ve istismara girdiğini anlatmak istiyorum. İnşallah sizler için faydalı olur. İlk olarak ihmal konusuna değinmek istiyorum. İhmal, çocuğun gelişimini ve yararını gözetmeden davranmak anlamına gelmektedir. Yani bir çocuk ev içerisinde e, aç bırakılıyorsa, kişisel ihtiyaçları karşılanmıyorsa, temizliği yani temiz olarak bakılmıyorsa, kaldığı yer temiz değilse, duygusal ihtiyaçları giderilmiyorsa, evde yalnız bırakılıyorsa, gücünün yetmediği işler yaptırılıyorsa bu çocuk ihmal ediliyordur. Ve ihmal konusu da çocuklarda birçok ilerleyen yaşlarda problem haline gelebilmektedir ve o an içinde çocuğun sağlığını tehdit etmektedir. İstismar konusuna geldiğimizde ise Dünya Sağlık Örgütü tarafından üç başlık altında incelenmektedir. Bunlardan birincisi duygusal istismardır. Çocuğun ilgi ve sevgiden yoksun bırakılmasıdır. Yani tehdit edilmesi, sürekli korkutulması, aşağılanması, sahip olduğu bir özellikle dalga geçilmesi gibi durumlar e, duygusal istismara girmektedir. Örneğin e, bir annenin ya da babanın seni sevmeyeceğim demesi, işte bunu yapmazsan seni parka götürmem, sen ne biçim çocuksun gibi cümleler kurması asla duygusal istismarın girmektedir. Fark edilmesi çok güçtür. Ancak e, karşılaşılan durumlarda en etkili, yani ortadan kaldırmak için en etkili yol ise farkındalık oluşturmaktır. Çünkü bazı ailelerde gelenek ve kültürlerin etkisiyle çocuğu aşağılamak normal bir hale gelmiştir ve aile aslında yaptığı şeyin bir duygusal istismar olduğunun, çocuğuna zarar verdiğinin farkında bile değildir. O yüzden ailelerin bilinçlendirilmesi, bu konuda toplumun bilinçlendirilmesi duygusal istismarın önüne geçilmesi için en önemli adım olacaktır. Duygusal istismar dikkat edilmediğinde birçok davranış problemlerine yol açar. Yani intihara kadar gidebilecek durumlar söz konusu olabilir. Fiziksel istismarda çocuğun beden bütünlüğünü ve sağlığına zarar vermek anlamına gelmektedir. Yetişkinin çocuğun görece olarak güçsüzlüğünü kullanarak bilerek ve isteyerek çocuğa fiziksel olarak şiddet uygulamasıdır. Dövmek, vurmak, ısırmak, herhangi bir araçla yakmak, herhangi bir vücudun bölümünün kırılmasına neden olmak fiziksel istismara girmektedir. Peki fiziksel istismar nasıl anlaşılır?
Çocuğun vücudunda özellikle yumuşak dokularında görülen izler veya da herhangi bölgelerde toparlanmış izler, yine ısırma, el izi, değişik araç izlerinin görülmesi, yanık izlerinin görülmesi durumunda çocuk fiziksel şiddete uğradığının göstergesi olabilir. Fiziksel şiddete maruz kalan çocuk direkt e, gerekli kurum ve kuruluşlara haber verilerek gerekli tedbirlerin alınması gerekmektedir. Son başlığımız ise cinsel istismar. Cinsel istismarda çocuğun bir yetişkin veya başka bir çocuk yaşça veya da gelişim olarak kendinden büyük bir çocuk tarafından e, cinsel içerikli davranışlara maruz kalması, istismarcının cinsel olarak tatmin olması durumuna biz cinsel istismar diyoruz. Bunlar cinsel içerikli sözler, teşhircilik, röntgencilik, e, cinsel ilişkiye maruz kalması, yine cinsel içerikli video veya fotoğraflara maruz kalması gibi durumlar cinsel istismarın içine girmektedir. Ee, özellikle çocuklarımızı artık dört yaşına geldikten sonra aynı odada anne babayla aynı odada yatması doğru değildir. Çünkü anne baba arasındaki o cinsel ilişkiye e, şahit olabilir ve bu da yine çocuk için bir cinsel istismar durumudur. Çocuğun cinsel istismara maruz kaldığını nasıl anlayabiliriz? Eğer çocuk uyku problemleri yaşamaya başladıysa, anne babadan ayrılmak istemiyorsa veya da aşırı derecede talepkarlık veya da e, itaatkarlık söz konusuysa, dürtüsellik varsa, içe dönüklük varsa, e, özel bölgelere dokunmaya başladıysa, e, öp, sürekli öpmeye çalışıyorsa veya da yaşına uygun olmayan cinsel içerikli sözler ve davranışlarda bulunuyorsa burada bir cinsel istismar konusunda soru işareti oluşturması gerekmektedir. Çocuk cinsel istismara maruz kaldığını anlatmaya başladığında dikkat etmemiz gereken birkaç tane nokta vardır. Bunlardan ilki ayrıntılı sorular sormamak gerekiyor. İkincisi e, cinsel istismar yapan kişiyi direkt suçlamak doğru olmayabilir. Çünkü çocuğun sevgi bağı olabilir veya da e, tehdit ediliyor olabilir. E, yine açıklıkla ve rahatlıkla çocuğu dinlememiz gerekmektedir. Anlatmaya başlamışsa sözü kesilmemelidir ve çocuk takdir edilmelidir. Yani sana güveniyorum, bana anlattığın için teşekkür ederim gibi cümlelerle çocuğun cesaretlendirilmesi ve anlatmaya devam etmesi sağlanabilir. Veya da çocuk bu olayı size direkt değil de dolaylı bir şekilde anlatabilir. Eğer e, cinsel istismar yapan işte bir kuzeni ise, abisi veya da işte babasıysa işte şunu diyebilir, e, örnek veriyorum, işte babam beni geceleri uyutmuyor ya da işte abim beni geceleri uyutmuyor.
Veya da e, bir hikaye şeklinde bir varmış bir yokmuş, işte bir e, kötü abi varmış, o işte çocuğun özel bölgelerine dokunuyormuş şeklinde hikayeyle de size iletmeye çalışabilir. İşte burada biraz daha dikkatli olmak e, gerekiyor. Böyle bir durumla karşılaştığımızda direkt e, çocuğu ortamdan uzaklaştırmamız gerekiyor. Gerekli yerlere haber vermemiz gerekiyor ve delil toplamaya çalışmamamız gerekiyor. Çünkü bu bizim işimiz değil. Ve aileye bazen ilk başta haber vermek doğru olmayabilir. Çünkü aile bu durumun gizli kalmasını isteyebiliyor. Bu yüzden çocuk izleme merkezleri gerekli durumda aileyle görüşerek gerekli açıklamayı yapabilir. Biraz önce bahsettiğimiz gibi gerekli yerler aranması gerekiyor dedik, haber verilmesi gerekiyor dedik. Bunlar kimler? Çocuk okula gidiyorsa rehber öğretmeni, rehber öğretmeni yoksa okul müdürü, RAM, rehberlik araştırma merkezlerimiz yani, e, sosyal hizmetler ve çocuk, çocuk esirgeme kurumları, baro çocuk e, hakları merkezleri, yine emniyet e, çocuk şubelerine haber vererek onlardan yardım istememiz gerekiyor. İhmal ve istismar konusundaki genel açıklamalar bu şekilde, yani genel tanımlarımız ve hangi durumların ihmal ve istismara girdiğini bu şekilde anlatmış olduk. Bir sonraki videomda ihmal ve istismara karşı çocuklarımızı nasıl bilinçlendirebiliriz, kendini korumayı nasıl öğretebiliriz ve bununla ilgili bir tane de kitap tavsiyesinde bulunmak istiyorum. İnşallah bu videom ihmal ve istismar konusunda sizlere de bir farkındalık oluşturmuştur ve yararlı olmuştur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.